Oğlum range'e girmiyorum la. Göremiyorum ki. Aha. Dur dur. Ananı satarım bak. Biri vurdu.
Hadi.
Vurdu biri, dur.
At artık.
Şunu tamir etmem lazım. Bekle bekle, atıyorum. Atıyorum, rastgele atıyorum o zaman.
Video çekiyorum. Evet görüyorsun.
Oğlum roket at.
La kim atıyor roketi oğlum? Dibindeyim ben la. Fırlat fırlat. Oğlum al. Tankı çektim zirveye. Hani görüyor musun?
Aha atıyorum. Bak bakayım çek.
Senin oradan at. Çekiyorum.
Oğlum harbi harika lan. Teknolojiye bak anasını satayım. Roketi açıyorum.
La sık la sık oğlum, video çekiyorum sık.
Bekle bekle dur.
Zirveye mi çıkacağım?
Ee, zirveden atacağım bak bak bak.
<laughs>
<laughs> Bir göster bana. Aha gördüm. Ananı satayım bak askeri vuruyor. Bakayım izleyeyim şöyle. Oğlum ne gidiyor la? Killedim la, birini vurdum.
Valla.
Vallahi vallahi.
Tara tara tara.
Baksana sağda bak. M yüz kırk iki adı. Oğlum biri sıkıyor.
Aa, tank geldi, tank geldi.
Biri sıkıyor. Biri sıkıyor.
Patlat. Tamam patlat, tamam tamam temiz temiz devam.
Biri sıkıyor. Oğlum bizim araba patladı mı? Patlamamış, tamam. Sen bunu kullan lan biraz da.
Yok yok sen sür.
La oğlum bebe aldı la, bana vermiyor.
Lan Allah'ın piçi. Ver lan. Neyi sattın, ver ver.
Bak koruma la, bırak ölsün. Şerefsize bak. Sıkıyor.
Piçin çocuğu ya.
Aa bıraktı bıraktı.
Bıraktın mı? Başkan B şuraya gel gidelim, şuradan B'yi bombala.
Oğlum bu harbi zevkli lan. Aha.
Oğlum biri bize mi sıkıyor? Evet.
He.
F otuz beş geldi.
Oğlum range'e girmiyor la. Bunun range'i harbi küçük la. Amerikan yapımı ya, S dört yüz değil mi? Tutmuyor da anasını satayım. Çek.
Hadi bir sık la, bir sık, çok iyi şurada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi S dört yüz sistemimizi kurduk.
Aha vuruyor.
Ben de eskortluk yapıyorum. Evet. Evet evet arkadaşlar. Amerikan askerleri geldi. Evet bombalıyoruz. Evet gördüğünüz gibi gidiyor roketlerimiz. Evet. Tekrar tekrar.
Kobra, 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 Kobra Cap, Kobra Cap.
<laughs> Cobra Cat, Cobra Cat. <laughs> Evet.
Dur, tank gördüm. Tanka. Bak izle izle. Sağ üstte bak, sağ üstte bak. Acayip vurdum. Ananı satayım.
Evet.
Kill'e bak Hasan, iki kill.
Gördüğünüz gibi operasyon bölgesinde temizliyoruz.
Double kill.
Temizliğe temizliğe ilerliyoruz.
Sağda bir tane tank var, ona vuracağım.
Yo yo oğlum, oraya orayı bombala. Ha A'ya gidiyoruz gerçi, doğru, tamam tamam.
Şurada tank gördüm. Tank nerede lan? Burada tank gördüm. Aha baba izle izle şimdi kill'i izle. Double kill en az.
Evet Lav yirmi beş de geldi.
altmış iki vurdum.
Gördüğünüz gibi Lav yirmi beş bizim e, hava korumamızı sağlıyor. Ben ise karadan gelecek tehditlere karşı buradayım. Evet.
Başka düşman yok.
Hadi oğlum çalış.
Helikopter var havada.
Çalış çalış. Boş gitme oğlum.
<laughs> Oğlum bizim harbi üç tane yan yana çekmişiz ha.
Evet, F otuz beş geliyor görüyorsun. Katil pardon. Bombalama uçağı.
Yok şimdi.
Gel ilerleyelim.
E, yok abi adam kalmadı. Aha gördüm.
F'ye gidelim gel.
İzle double kill izle. İzle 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 izle.
Evet düşüyor mermiler görüyorsunuz.
Geldi sağ üstte bakın. W'yu öldürdü.
Oğlum F'ye sık. F'de alan var mı?
Ve de range'im yetmiyor. Başka da adam bitti zaten oğlum. Adam öldürdü hepsini. Tamam al sen sıra sen de al kullan.
Geç. Ver. Dur dur. Tank al la sen de.
Bak, aldım aldım.
Aha.
Oğlum çok hızlı hareket ediyor ama o biraz mantıksız ya.
Lan oğlum önümüzde tank var lan. Lan önümüzde tank var.
Hani göremiyorum oğlum.
Ben nerede? Ben. Ha. Lan oğlum geliyor, bize doğru geliyor.
Ha tamam.
Bize doğru geliyor. Allah seni.
Vurdum vurdum yetmiş altı vurdum.
Lan çabuk tamir tamir tamir. Öleceğim öleceğim öleceğim. Tamir tamir tamir.
Öldü öldü.
Tamir. Oğlum oyun bitti lan.
Bitti la oyun.
Başkan.